Merhaba sevgili çocuklar. Bu videoda sizlerle birlikte üç basamaklı sayıları iki basamaklı sayılara bölmeyi öğreneceğiz. Eh, işlemler biraz zor mu görünüyor? Ama hiç gözünüz korkmasın. Benim sizlere küçük küçük tavsiyelerim olacak. O tavsiyelerime uyarsanız bu işlemleri çok kolay bir şekilde yapabileceğinize inanabilirsiniz. Hadi başlayalım mı? İlk işlemimiz neymiş? üç yüz otuz altıyı yirmi sekize bölecekmişiz. Evet. Ne yapıyorduk? En büyük basamaktan başlıyorduk bölme işlemine. Başlayalım en büyük basamaktan. Evet, en büyük basamaktaki sayımız kaç? üç. üçün içerisinde yirmi sekiz var mı? Evet, üçün içinde yirmi sekiz var mı? Yok. Çok güzel. Peki otuz üçün içerisinde yirmi sekiz var mı? Evet, bir kere var değil mi? Evet, hadi bakalım. Bir kere yirmi sekiz, yirmi sekiz nereye yazıyorum? otuz üçün altına yazıyorum. Ve çıkarıyorum. Bakın. üçten sekiz çıkmaz. Bir onluk aldım. Burası ne oldu? Ee, on üç oldu değil mi? on üç burada kaldı. iki. Evet. on üçten sekiz çıkarsa kaç kalır? Hadi bakalım. beş. Güzel. Burada kaldı üç. Ee, şey iki. ikiden iki çıktı. sıfır. Güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın. altı birliği yanına indiriyoruz. Haydi indirelim altı birliği aşağıya. Evet, altı birliği yanına indirdiğim zaman burası kaç oldu? elli altı. elli altının içinde yirmi sekiz kaç kere diye düşünmek için sizlere bir öneride bulunabilir miyim çocuklar? En yakın onluğa yuvarlamayı biliyorsunuz zaten. Bunu en yakın onluğa yuvarlayın. En yakın onluğu kaçtır bunun? Evet, otuz. Peki bunun en yakın onluğu, elli altının en yakın onluğu kaçtır? Evet, hemen şu tarafa çizgi çekmek istiyorum. altmıştır, değil mi? altmışın içinde otuz kaç kere vardır? Öyle düşünürsek daha kolay mı? Değil mi? İki kez diyorsunuz. Aferin size. Evet, iki kez diye bak buraya yazıyorum. Bu bize yaklaşık bir şey söyler çocuklar. Ben şimdi burada e, iki tane yirmi sekizin elli altı olduğunu biliyorum. Ama eğer siz bilmiyorsanız ya da küçücük bir yerde ne yapabilirsiniz? yirmi sekiz iki ile çarpabilirsin. iki kere sekiz on altı, iki kere bir iki, iki kere iki dört, bir de elde beş. Bakın hemen iki kereyi yazdım zaten. iki kere sekiz on altı, iki kere iki dört, bir de elde beş.
Ve çıkarıyorum. altıdan altı çıktı sıfır. beşten beş çıktı sıfır. Ne dersiniz? Bu en yakın onluğa yuvarlama fikri nasıl bir fikir? Bakalım göreceğiz değil mi? Hadi yeni bir işlemle devam edelim. Evet, yeni işlemimiz neymiş acaba? beş yüz doksan beşi on yediye bölecekmişim. Ne yapıyordum? İlk önce beşin içinde on yediyi arıyordum. Arayalım. beşin içinde on yedi var mı? Yok. elli dokuzun içinde on yedi var. Ama kaç kere olduğunu bulabilmek için ne yapmalıyım? Ee, elli dokuzu ve on yediyi en yakın onluğa yuvarlayalım. on yediyi en yakın onluğa yuvarlarsam yirmi. elli dokuzu en yakın onluğa yuvarlarsam şöyle yapalım mı? altmış. altmışın içerisinde otuz, şey yirmi kaç kere var? yirmi, kırk, altmış. İstersen iki iki de sayabilirsin. Yani bu sıfırları görmezsin. iki, dört, altı diye de sayabilirsin. Evet, kaç kereydi? üç kereydi. Ama ne yapıyorduk? Yine de on yedi ile ben üçü çarpmak istiyorum. on yedi. üç ile çarpalım. üç kere yedi yirmi bir. Elde var iki. üç kere bir üç. iki daha beş. elli bir. Bence oldu. dört kere deseydik elli dokuzdan büyük bir sayı çıkardı ki o da bizim işimize yaramazdı. üç kere dedim. üç kere yedi. Bak bu ikisini ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. üç kere yedi yirmi bir. elli dokuzun altına yazacağım. üç kere yedi yirmi bir. Elde var iki. Evet. üç kere bir üç. iki daha beş. Çıkartıyorum. dokuzdan bir çıkarsa sekiz. beşten beş çıkarsa sıfır. Evet, bak buradaki birliği yanına indirmeliyim. Ne oldu şimdi? seksen beş. seksen beşi en yakın onluğa yuvarlıyorum bakın. Ki kolay düşünebileyim. Şöyle çizgiyi çektim. seksen beş kaça yuvarlanır? doksana, değil mi? Peki bu da yirmiye yuvarlanıyordu zaten. yirmi yirmi sayabilirim. yirmi, kırk, altmış, seksen. Evet. Bir yirmi daha koyarsam yüz yapar. Ama benimki en fazla doksan. Hatta seksen beş. Hadi dört kez diyelim mi? Evet. on yedi ile de dördü çarpalım şimdi. dört kere yedi yirmi sekiz. Deniyorum şimdi. Acaba buraya uygun olacak mı? dört kere yedi yirmi sekiz. yirmi sekizin sekiz elde var iki. dört kere bir dört. iki daha altı. altmış sekiz. Peki beş kere desem ne olur acaba? Evet. Hadi bir de beş kereyi deneyelim.
beş kere yedi otuz beş, beş kere bir beş, elde var üçtü. Evet, seksen beş, bakın tam. Yani kaç kezmiş? beş kezmiş. Hemen şunu çektim. beş kere yedi otuz beş, beş kere bir beş, üç daha sekiz, seksen beş. beşten beş çıktı sıfır, sekizden sekiz çıktı sıfır. Haydi işlemleri yapmaya devam edelim. Evet, yeni işlemim sekiz yüz elli beşi on dokuza bölmekmiş. Hadi bakalım ne yapıyorduk? En büyük basamakta ayır, ar-, arıyorum. sekizin içerisinde on dokuz var mı? Yok. seksen beşin içinde on dokuz tabii ki var ama kaç kere olduğunu nasıl bulacağım? Tahmin etmeliyim. Tahmin edebilmenin en güzel yolu, yolu en yakın onluğa yuvarlamak. on dokuz yirmiye yuvarlanır. seksen beş de doksana. Öyle düşünüyorum. Haydi bakalım. yirmi, kırk, altmış, seksen. Kaç kez? dört kez. Ama buraya yazmadan önce bir kağıtta ne yapıyorum? Deniyorum. Evet, hemen deneyelim. on dokuzla dört kez diye tahmin etmiştim. Evet. dört kere dokuz otuz altı. dört kere bir dört, yedi, yetmiş altı. Bakın, eğer beş kere verseydim yüz çıkacaktı. beş kere veremiyordum zaten. Evet, hemen bir ne yapıyorum? dört kere yazıyorum. dört kere dokuz otuz altı. dört kere bir dört, üç daha yedi. Hemen çıkaralım. beşten altı çıkmaz. on beşten altı çıkarsa dokuz. Burada kaldı yediden yedi çıktı sıfır. Çocuklar, buradaki kalan sayı on dokuzdan küçük olması gerekiyor. Bunu hemen vurgulayalım. beş birliği yanına indirdim. Şimdi ne yapıyordum? Bu doksan beşi en yakın onluğa yuvarla. En yakın onluğu yüz, değil mi? Peki yüz olarak düşüneceğim. Peki burada da yirmim var. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. beş kere düşünebilirim. Evet, on dokuzda beşi çarparsam kaç çıkacak acaba? on dokuz, beş. beş kere dokuz kırk beş. Elde var dört. beş kere bir beş. dört daha dokuz. Bakın tam çıktı. beş kere beş kere dokuz kırk beş. beş kere bir beş. dört daha dokuz. Evet, hadi bir işlemimiz daha var. Evet, dört yüz seksen üçü yirmi üçe bölecekmişim. Başlıyorum işlemime. dördün içerisinde yirmi üç var mı? Yok. kırk sekizin içinde yirmi üç tabii ki var. Peki kaç kere var? Nasıl tahmin ediyordum? En yakın onluğa yuvarla. kırk sekizi en yakın onluğa yuvarlarsam elli diye düşüneceğim. Peki yirmi üçü yirmi diye düşüneceğim. E peki e, kaç kere olabilir? yirmi, yirmi sayabilirim. yirmi, kırk. Bir tane daha verirsem altmış olmaz. O zaman iki kez.
Ee, iki kere üç altı, iki kere iki dört. Bakın. sekizden altı çıkarsa iki, dörtten dört çıkarsa sıfır. Bakın üçü yanına indiriyorum hemen. Hiç çizmiyorum ama çocuklar çizmeli miyim ki diye düşündüm bir an. Bu üçü yanına indiriyorum. yirmi üç. yirmi üçün içinde yirmi üç bir kere. bir kere yirmi üç, yirmi üç ve çıkar. Evet, yeni işlemlerle devam edelim mi? Haydi bakalım, öğrendiğimizi pekiştirmemiz gerekiyor. Şimdiki işlemimiz iki yüz yirmi sekizi on sekize bölmek. Ne yapıyorum? Bakıyorum şimdi. ikinin içerisinde on sekiz yok. yirmi ikinin içerisinde on sekiz tabii ki var. Ama istiyorsan sen ne yapabilirsin biliyor musun? En yakın onluğa yuvarlayabilirsin. Bak çok kolay düşünürsün. Bu yirmi olur. E bu da yirmiye yuvarlanır. Bakın çok kolay. E yirminin içinde yirmi bir kere zaten. yirmi ikide de on sekiz bir kere diye düşüneceksin. bir kere on sekiz, on sekiz. ikiden sekiz çıkmaz. on ikiden sekiz çıkarsa dört. birden bir çıkarsa sıfır. Bence her şey yolunda. Çünkü kalanımız bölenimizden az. Evet, sekiz aşağıya. Hadi onu da çizivereyim. İndiriyoruz yanına. kırk sekizin içerisinde on sekiz arayacağım. İmkansız gibi görünüyor ama öğrendiğim bir teknik var. kırk sekizi kaça yuvarlarım? elliye. ellinin içerisinde yirmiyi düşüneceğim. yirmi, kırk. Bakın iki kere değil mi? Hadi bakalım. Buraya iki yazdım. Ama yazmadan önce bir kağıtta deneseydim çok daha iyi olabilirdi değil mi? on sekiz, iki ile çarp. iki kere sekiz on altı, iki kere bir iki üç. otuz altı. Acaba üç kere versem ne olurdu? Hadi bir düşünelim mi? Yapalım. üç kere sekiz yirmi dört. üç kere bir üç. Bakın iki delde beş. Bakın olur mu? kırk sekiz olmaz. Hadi bakalım o zaman iki kereymiş. iki kere sekiz on altı. iki kere bir iki. Evet. bir delde üç. Çıkarıyoruz. sekizden altı çıkarsa iki. dörtten üç çıkarsa bir. İşlemim doğru mu? Doğru. Çünkü kalanımız bakın bölenden az. Haydi bakalım son işlem. iki yüz seksen beşi otuza böleceğiz. Hemen bakalım. Evet, nasıl yapacağız? Şimdi çocuklar burada iki yüz seksen beş var. Burada da otuz var. Bakalım ikinin içerisinde otuz var mı? Yok. yirmi sekizde otuz var mı? Yok. Devam ediyorum bakın. Evet, yirmi sekizde yok. iki yüz seksen beşte otuzu arayacağım. Ne yapacağız? Hadi gelin bunu en yakın onluğa yuvarlayalım. iki yüz seksen beş kaça yuvarlanır?
iki yüz doksana. Değil mi? Evet, bunu yirmi dokuz olarak da düşünebilirsiniz. Bunu e, üç olarak da düşünebilirsiniz ve üç, üç, yirmi dokuza kadar sayabilirsiniz. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi. Bakın kaç kez? dokuz kez. Evet, böyle düşünebilirsiniz. Bakalım olacak mı? Ne dersiniz? Bir kağıtta biz bunun işlemini yapabiliriz. otuzla dokuzu çarpacağız. üç, dokuz kere sıfır, sıfır, üç kere dokuz, yirmi yedi. Bakın iki yüz yetmiş. Bu da zaten iki yüz seksen beş. Bence olur, değil mi? Hadi bakalım. Ee, kaç kere demiştik? dokuz kere. dokuz kere sıfır, sıfır. dokuz kere üç, yirmi yedi. Çıkartıyorum. beşten sıfır çıktı beş. sekizden yedi çıktı bir. Bakın sıfır. İşlem doğru mu? Doğru gibi gözüküyor. Bunu, bu fikri bize neresi veriyor biliyor musunuz? Kalan bölenden küçük. Evet sevgili çocuklar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım en yakın onluğa yuvarlama tekniğini kullanırsınız. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.